Evet, şimdi şöyle bir özet geçeyim sevgili seyirciler. Memduh abi de isterse yorumlar. Kazanan yani kimin istediği oldu bu akşam? Kimin istediği oldu? Kazanan hükümet. Bu arada Tayyip Erdoğan'a, Cumhurbaşkanı'na da bir çift lafımız olsun kapatırken. Kimse çünkü onun hakkında konuşmuyor. Herkes Mehmet Şimşek'i, Vedat Işıkhan'ı falan eleştiriyor.
Ha,
Ben Ferit Atay olarak diyorum ki Erdoğan, Sayın Erdoğan, şimdi Mehmet Şimşek'e istifa ettir. Vedat Işıkhan'ı istifa ettir. Onun kararıydı, benim değildi. Ben bunu artık millet bunu bilmiyorum yer mi? Bu karar, asgari ücret kararı bakanlarınızın suçu falan değil. Ya da mevcut ekonomik durum da bakanlarınızın suçu falan değil. Bu direkt olarak size yazar. Söyleyeyim. Bundan önce bir şekilde kurtardınız. Yani bir şekilde böyle hani o bakan bu bakan Mehmet Şimşek işte ne bileyim hırsız mırsız falan diyerek sonra adamı geri görev aldınız falan. Ama bu sefer artık olaylar size yazıyor. Umarım bunun farkındasınızdır. En azından bana öyle geliyor.
yazmalı.
Yani yazmalı.
Yazmalı.
Yazmalı. Ama şu anki bu 22.104 TL'lik asgari ücret kararından kazanan ve en azından yani mutlu olan diyelim hükümet tarafı, başta işverenler de ikinci. Yani işverenler derken hepsi değil. O Godaman tayfası vardır biliyorsunuz işte. Onlar rahatladılar çünkü yüksek maaş vermek istemiyorlardı. Ha, onların da ekonomik sisteme göre kendilerince haklı olduğu taraflar olabilir mi? Olabilir.
Ben diyecektim, sen ağzımdan aldın.
Evet, doğru abi, doğru olabilir.
Bravo. Onların da.
Evet, olabilir.
Ama bir cumhurbaşkanı herkesin cumhurbaşkanıdır.
Evet, bir cumhurbaşkanı bütün yani işverenlerin de çalışanların da hepsinin cumhurbaşkanı olduğu için ana sorun odur. Diğerleri adama diyor ki kardeşim ben diyor işte o godamanlardan bahsetmiyorum. Ballı kaymaklar değil ama orta sınıf, orta düzeyde bir işveren atıyorum 10 tane 20 tane falan personeli var ve diyor ki kardeşim olmuyor. Bu ekonomik düzeyde ben işçi çıkartacağım. Eğer bu seviyeden fazla yaparsan yani maalesef sıkıştık Memduh abi. Sıkıştık. Hep herkes dertli. İşveren de çalışan da öyle ama bir dertli olmayan var. O da hükümet. Onlar diyor ki Türkiye yüzyılı, sınırlar genişliyor. İşte Emevi Camii'nde namaz, işte güvenlik sorunları, ülke elden gidiyor, vermekleri falan derken böyle bir ortamda onlar halinden memnunlar. Bir de harcamalarından da kısmıyorlar. Onu da görüyoruz. Harcamalarından da kısmıyorlar. Yani özetle Memduh abi bana katılır mı bilmiyorum ama ki katılacaktır büyük ihtimalle.
Dinleyeyim önce, dinleyeyim seni.
Evet abi, özetle şu: 2025 bu asgari ücret zamlarıyla, bu emekli zammıyla, bu memur zammıyla Çok zor geçecek. Herkes ayağını yorganına göre uzatsın sevgili seyirciler. Çünkü ne iktidar kısıyor kendinden ne de bazı toplumun o ballı kaymaklı kesimi kısmıyorlar. Onlar harcıyorlar. Asıl enflasyonu onlar doğuruyorlar. Bu halk değil. Asıl enflasyonu onlar doğuruyor. Hala ev alıyorlar, konut alıyorlar, araba alıyorlar, Porsche alıyorlar, Mercedes alıyorlar, BMW alıyorlar. İzliyoruz ya, değil mi? Hepimiz izliyoruz bunların yaşam tarzlarını. Kimse hayatından kısmıyor. Onların durumu, keyifleri iyi. Faiz maiz derken parayı da alıyorlar bir şekilde. Ama toplumun genelinde bir çöküş var. Ha, biraz da suç bizde mi? Evet, biraz da bizde. Biraz da aynaya bakalım. Bunlar bizi yani kandırıyorlar ha, bu kadar basit yani. Kanmayaydık. Hani böyle halk ağzıyla. Kanmayaydık kardeşim. Bedeli ödeme zamanıdır 2025. Hazır olun. İnşallah sonra 2026, 2027 biraz daha güzel olur ama 2025 NAS politikalarından günümüze kadar gelen sürecin bedelini böyle ağır bir şekilde ödeme yılıdır. Hazır olun diyelim. Topu da Memduh abiye bırakayım. Son cümleler toparlayacağız, evet.
Evet, güzel. Orada biraz da aynaya bakalım. Mevlana'nın çok sevdiğim bir beyti vardır. Ben onu bugün kendi anlayışıma göre tercüme ediyorum. Diyor ki Mevlana, bilir misin neden gammaz değildir aynan? Yani gammaz değil dediği sana gerçekleri neden söylemiyor? Kirini pasını almamışsın da ondan diyor. Yani camın, aynanın yüzünde kir pas olunca yüzünü senin tam göstermiyor. Nerende ne var, sakalın nerede, nerede yamuk. Aynen öyleyiz. Aynanın yani medyanın yüzünü gözünü silmiyoruz. Aynada kendi halimizi görmediğimiz için de ayna bizi çirkinliklerimizi, pasaklılıklarımızı, berbatlıklarımızı söylemiyor. Neden? Üstündeki kiri pası silmiyoruz. Kir pas yüzünden ya. Çok güzel söyledin Ferit. Aynaya bakamıyoruz. Aynaya bakmaya korktuğumuz için de üstünün kirlenmesinden son derece memnunuz. O kirin arkasında çok yakışıklı bir yüz, aman ne kadar da güzeliz falan diye <laughs> düşünüyoruz herhalde. Yok değil. Çok kötü bir hale geldik. Dünya bizi anti-demokrat, hukuk tanımaz bir ülke olarak görüyor. Suriye'yi sen alsan ne olur ya? Suriye'yi sen alsan ne olur? Senin olsa ne olur Suriye? Bu sefer de derlerdi ki işgalci devlet derlerdi. Tepemize binerlerdi daha çok. Ah, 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 ah.
Bir de abi konu konuyu açıyor ama yani biz mesleğimiz gereği de bunları sormak zorundayız. Bu bir soru. Soru. Ya herkes korkuyor ya. Korkmamak gerekiyor. Zafer zafer diyorsun da şimdi ben ekonomiyle ilgili bir adamım. İlgim var, merakım var. Ya dış politikaya da ilgiliyim mesleğim gereği. Şimdi ikisini birleştirdiğimde yani şu soruyu sormak lazım. Fethetsen de zafer ilan etsen, diyelim gerçek mi Memduh abi? Diyelim gerçek. Fethettin.
Bir an şey olduğunu farz edelim.
Tabii.
Evet.
Zafer ilan ettin. Türk bayrağını oraya diktin. Gururlanıyoruz falan ya. Ne kadara mal oldu?
Kimse bilmiyor. Ne kadara mal oldu ya? Bak zafer.
HTŞ'ye kaç para verdik? HTŞ ordusu için kaç para harcadık? Fidan söyledi, Hakan Fidan söyledi. ÖSO'yu biz hazırlamadık mı? Ha hala bütün dünya biliyor. Zaten Sayın Erdoğan da bunu kaç defa kendi de söyledi. İyi yaptın, tamam peki. Umarız inşallah bütün Suriye'nin kaynakları bizim olur. Bütün inşaatları biz yaparız. Paramızı da biz alırız. Müteahhitlerimiz Libya'da olduğu gibi aç dönmezler oradan buraya inşallah. Tamam, hepsi güzel şeyler bunlar ama bir de ortada bir gerçek var abi. Şurada da bir cenaze var, onu kaldırmak lazım abi. O cenazeyi de biz öldürmedik. Biz cemaat olarak geldik, namazını kılmaya çalışıyoruz. Yapmayın, etmeyin. Eylemeyin, eylemeyin. Şunu kaldıralım hep beraber. Siz de yardımcı olun. Ne yapalım? Yani gitti madem, yenisini yapalım. Onu ünlü fıkra gibi ama anlatmayacağım fıkrayı. Yapmasınlar, etmesinler. Günahtır.
Kesinlikle abi.
Bu dünya, bak. Geçtiğimiz hafta bir cenazemiz dolayısıyla İzmir bölgesindeydik. İzmir Kuşadası Seferihisar. Cenazemiz Seferihisar'da da işte orada Ürkmez diye bir belde değil belde. O ya cennet ya. Gümüldür. Özdere. İnanın cennet. Türkiye cennet. Cennet. Cennette cehennem zebanileri birbirlerini yemekten cennetin keyfini çıkaramıyorlar. Bize de çıkarttırmıyorlar. Ya bırakın bari biz çıkaralım cennetin keyfini yahu. Bizi cehenneme tıkmayın Allah aşkına, zebaniler tarafından kakalaya kakalaya oramıza buramıza yetiştirmeyin yahu. Yapmayın etmeyin yahu. Politikacı olmayın. Politikayı kendi kişisel amaçlarınız uğruna kullanmayın. Devlet adamı olun, devlet adamı. Devlet kadını olun, devlet kadını. Biz sizden politikacı olmanızı değil, devlet insanı olmanızı istiyoruz. Çünkü politikacı kendi çıkarını, kendi geleceğini düşünüyor. Ama devlet insanı milletin geleceğini, devletin, ülkenin geleceğini düşünüyor. Adımlarınızı öyle atın. Suriye'deki davul zurna oyununu bırakın artık. Muhalefete gelince ey muhalefet, sen de öyle kıskançsın, öyle kıskançsın ki. Ya sen de biraz bu tarafın iyi taraflarını da görmeye çalış ya ama bekleyelim de. Bekleyelim sakin bir şekilde, olgun, vakur, Türk milletine yakışır şekilde davranalım. Henüz bu örgütün terör örgütü olduğunu, Birleşmiş Milletler tarafından halen terör örgütü olduğunu aklımızdan çıkarmayalım. Ha eğer gerçekten terör örgütü olmaktan çıkarmak istiyorsanız buyurun. Bu karar da sizin yetkinizde. O toplanırsınız, Milli Güvenlik Kurulu toplarsınız, bir karar çıkarırsınız, alırsınız. HTŞ terör örgütü değildir. Golani ya da Şara'da, Ahmet Şara'da terörist değildir dersiniz, olur biter. Ama hiç olmazsa Allah aşkına hukuka uydurun yahu. Hukuka uydurun yahu.
Yapmayın etmeyin ya.
Vallahi abi gazeteci ya da bu işleri medyacı diyelim, yani yayın yapan kişiler olarak deminki sorumu bir daha tekrarlayarak işte yayını da yavaş yavaş toparlayacağız.
Bitirelim lütfen.
Merakım, yani bu merak gerçek ve doğal bir meraktır. Gazeteci halk adına soru sorar. Halkın da bilgilenmesi adına soru sorar. Ben de diyorum ki zafer hepimizin zaferi. Tamam. Bir şey demiyorum. Bayrağı diktim, bir şey yaptım. Hadi diyeyim tamam. Tek derdim şu. Ne kadara mal oldu? Para nedir? Özgür Suriye Ordusu, tabii Özgür Suriye Ordusu sonrasında adı değişen Suriye Milli Ordusu'na ne kadar kaynak harcandı?
Bunu soracağız. Hakkımız. Yani
Çünkü eğitip donattığınızı söylüyorsunuz. Biz eğitip donattık diyorsunuz. Gururlarla dünya görüyor. Yani bu da bence yanlış bir şey ama bütün dünyanın gözü önünde diyorsun ki ben onu eğittim, ben o ordu yaptım, Özgür Suriye Ordusu diyorsun. Kendini itiraf ediyorsun. Madem öyle ne kadar paraya mal oluyor? Şu an hani asgari ücretle konumuz sevgili seyirciler. Asgari ücret ya. Millete para yoksa onlara ne kadar para gitti? İkincisi bu Golani denilen kişi MİT Başkanı'nın İbrahim Kalın'ın şoför olarak onu Şam Emevi Camii'nden taşımasının karşılığı olarak ne aldı? Ya da Hakan Fidan'la Şam'da çay yudumlarken manzara eşliğinde ne aldı? Yani bu adamlar öyle durup dururken seni orada ağırlamazlar. Ağırlamazlar. Orada ne oluyor? Türk milletinin parasıyla ilgili olduğu için sayın yetkililer, sizin değil para biliyorsunuz ya. Para bizim. Yani bizim vergiler. Çünkü bildiğim kadarıyla ki buna eminim, teknolojik bir üründe üretip de ülkeye bir döviz sokmuyorsunuz. Vergilerle ülkeyi yönetiyorsunuz. Bu para bizim paramız. Bu para nereye gidiyor? Yani nasıl oldu bir iş diye de en azından kendi adıma bir soru soruyorum. Umarım bunun cevabını bir gün alırız. Çünkü çok önemli bu. Çok önemli. Çünkü onun bedeli millete yansıyor. Para yok. Hakikaten yok işte. Bütçeyi gördük. Kaza tıkır.